Soru Şekerleri kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere milli takımımız ve Euro 2024 ile ilgili harika bir test hazırladık. Hazırsanız başlıyoruz. Euro 2024 hangi ülkede düzenlenmektedir? Milli takımımızın teknik direktörü kimdir? Hangisi milli takımımızın Euro 2024 grubunda yer alan bir takım değildir? Milli takımımızın kaptanı kimdir? Milli futbolcumuz Arda Güler hangi futbol takımında oynuyor? Sizce milli takımımızda turnuva boyunca en çok golü hangi oyuncumuz atacak? Yorumlara yazın lütfen. Milli takım Euro 2024 kadromuzdaki en çok milli gole sahip oyuncu kimdir? Euro 2024 için milli takımımızda hazırlanan şarkıyı kim söylüyor?
Yıldız uyan, 90 dakika ruhunu koyar.
Avrupa Futbol Şampiyonası tarihinin en golcü oyuncusu kimdir? Euro 2024'te kalemizi kim korumaktadır?
Euro 2024 resmi logosu hangisidir? Euro 2024 şampiyonu sizce kim olacak? Yorumlara yazın lütfen. Milli futbolcumuz Arda Güler'in forma numarası kaçtır? Milli takım Euro 2024 kadromuzdaki en genç oyuncu kimdir? Milli takımımızın Avrupa Şampiyonaları tarihindeki en büyük başarısı nedir? Bu ve benzeri videoları daha fazla izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.